Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlar. Bir şey daha yaptık arkadaşlar. Arkaya USB çoğaltıcı bağladık. USB çoğaltıcıyı da arkaya bağladık. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha öncesinde sizinle birlikte burada voltmetreyi bağlamıştık arkadaşlar. Artı USB'li, artı bir USB'li iki tane burada var. Arkadaşlar çakmaklığımız burada. Gazımız şu an 3'te. Aracımızı şu an çalıştıralım. Evet. Gaza geçerken ufaktan bir istop etme gibi oldu. Tekrar bir daha aldım. Evet. Onu da neden yapıyor arkadaşlar? Rolanti motoru kendini toparlayıp da oksijen verene kadar ki kısımda oksijen havasını alana kadar o sayede ne yapıyor? İstop edecek gibi oluyor arkadaşlar. Onun da ayarını şimdi yapacağım. Ondan önce yaptığım arkaya USB çoğaltıcıyı göstereceğim size. Onu da arkaya bağladım arkadaşlar. Şu an 14.1 şarj ediyor. Şu şekilde arkadaşlar. Buraya da USB çoğaltıcı bağladım. Bunların ayrıyetten butonları var. Şu şekilde arkadaşlar. Arkada oturanlar da telefonunu şarj edeceği zaman bu şekilde bağlayabilir. Ben bu şekilde bağladım. Arkada oturan kişi de rahatlıkla telefonunu şarj edebilir. 4 kişilik 4 tane girişi var arkadaşlar. Onun dışında benim yanımda var. Şu şekilde arkadaşlar, nasıl olmuş bilmiyorum. Beğeninize sunuyorum. Yorum yaparsanız, yorum atarsanız arkadaşlar sevinirim. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bir şey oldu. Araç şu an kendini toparladı. Rolanti ancak kendini elektromanyetik olduğu için ancak kendini geriye açıp oksijeni ancak verebiliyor. Oksijeni vermediği hani o ufak ayar, oradaki ufak ayarı göstereceğim size. O ayarı oksijen yani rolanti valvi devreye girene kadar ki sistemde gazdan ayar yapacağız arkadaşlar. Oksijenden ayar yapacağız. Onu göstereceğim size. Onu da göstereyim. Buranın bağlantısı bu şekilde. Evet. Dilerseniz buradan tek tek kapatabiliyorsunuz. Tek tek açabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir aksesuar oldu burası. Şu anda çalışması normal ama rolanti valfi kendini toparlayana kadar arkadaşlar o sayede her an istop edebiliyor. Rolanti valfi kendini toparlayana kadar. Onun dışında hemen şuradan şu şekilde göstereyim. Şuradan ufak bir ayar yapacağım. Evet. Hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.